20 santim yarıçaplı bir disk var. Yarıçapımız 0,2 metre yazabilirim. Kendi ekseni çevresinde dönebiliyor. Diske bir ip bağlanarak çekildiğinde ipin ucunun, buradan bir ip bağladığımızı düşünelim. İpin ucunun ivmesini vermiş. Demek ki böyle dönüyor ve çekiyoruz. Diskin açısal ivmesinin zamana bağlı denklemi. Şimdi önce ivmeyi vermiş A'yı. Peki A neydi? Alfa R değil miydi? Evet. Alfa o zaman A bölü R olur. A zaten 0,8 T'ymiş. Yarıçap 0,2. Böl bunu 4T. Yani alfanın zamana bağlı denklemi arkadaşlar 4T. T1 iken 4, 2 iken 8 diye gidiyor. Bağlı denklemi dedi, buldum. 18 radyan bölü saniye açısal hıza ulaşma süresi. Şimdi alfa 4T ya. Hızı nasıl bulacağım açısal hızı? Hatırla, açısal hızın eğimi açısal ivmeyi veriyor. Açısal ivmenin alanı. Alan ne? İntegral. O zaman 4T'nin integralini alacağız. O da 4 T'nin üzerine bir koy. Yani artır 2. 2 de buraya geçir. 2T kare. Yani açısal hızında zamana bağlı grafiği bu aslında. Fonksiyon bu. Denklem bu. Çünkü 2T karenin de zaten türevini alın 4T. İşte yukarıdakini veriyor. Diyor ki şimdi 18 olacak diyor. Açısal hızın 18 olması için 18 eşittir 2T kare. 18 2'ye böl 9. T eşittir kaç saniye çıktı? 3 saniye çıktı. İşte bu kadar. Rahatlıkla yapılabiliyormuş.